Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Bugün Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Paylaştığımız videolarda reklam ya da sponsor yoktur. Buyurun videomuza geçelim. Şöyle Anadolu buğday unu var 5 kilogram. Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde satış fiyatı 84 lira 50 kuruş. Destan markalı şöyle 5 kilogram toz şeker. Bu hafta Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde satış fiyatı 180 TL. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya değerli takipçilerim. Tarım Kredi'nin 1 litre sütleri var şöyle gördüğünüz gibi. Bunların satış fiyatları ise 33 lira 75 kuruş. Yarım yağlı 1 litre, bunun ise satış fiyatı 27 lira 50 kuruş. Şöyle devam edelim. Tarım Kredi'nin 830 gram bezelye konserve diyorlar. Satış fiyatı 32 lira 90 kuruş. Elit markalı antifriz cam suları ise bu hafta Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde 99 TL. Şöyle Bingo'nun akıllı kapsülleri var. Bunların ise satış fiyatları değerli takipçilerim 40'lı oluyor 175 TL. Lupa var şöyle kakaolu kek diyorlar. Bunların satış fiyatları ise 37 lira 90 kuruş. Anadolu markalı ayçiçek yağı 5 litre satış fiyatı 304 TL oluyor değerli takipçilerim. Anadolu domates salçası, bu da 830 gram teneke. Bunun ise satış fiyatı 36 lira 90 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere.